Neleri kaybediyor?
Bir kere namazın tarifini Allah Ankebut kırk beşte yapmış. En iyi kim yapar namazın tarifini?
Yüce Rabbimiz.
Emreder. Buyurmuş ki Mevla, namaz sizi kötülükten, münkerden alıkoyar. Böyle bir namaz tarifi yapmış Mevla. Bu namazın icabet etmeyen, kaldı ki şu anda bizi izleyen, namaz kılasım var, namaz kılmak istiyorum diyen onlarca kardeşlerimiz var. Binlerce kardeşimiz. Hep bir sebeptir erteler. Ama şunu bilmelerini istiyorum. Erteleme sebepleri şuna değer mi? Onu bilmelerini istiyorum. Namaza çağıran kim? Allah Celle Celaluhu. Gitmeyen Müslüman olamaz. Müslüman bu icab- daveti icabet eder. Şunu bilmeli. Allah şeytana, iblise çağırmıştı. Şeytan secdeye gitmemişti. Allah gel diyor, kurtuluş yolu budur. Namazı gitmeyen sanki şöyle mi diyor acaba? Müsait değilim. İşlerim çok. Allah Celle Celaluhu namazla iste diyor. Namaz kılmayan namazsız mı istiyor? Aslında namaz kilmayan şunu yaptığını bilmeli. Namaz kılmamaktan, kılmamaktan Allah razı değil. Mümin kardeşleri bu garip kardeşi razı değil. Melekler razı değil. Namaz kılmamak, kılmayan bir Müslümandan bir şey razı. O da şeytan. Ben koca bir ömrümü, koca bir günümü şeytanı razı etmek için geçiremem. Deve, Bismillah, bugün miladım olsun. Artık namazımı terk etmeyeceğim. Çık yola, sefere çık. Zafer umduğun günlerde olmayabilir. O Allah'a ait. Savaş aç. Kim Allah'ı sevmiyorsa onları sevmemeye. Onun başı şeytandır ve seni ilk önce namazdan alıkoyar. Bilmeli ki namaz kapısını kaybeden her kale içeriye şeytanı sızdırmış demektir. Kaledir imanınız, giriş kapısı namazdır. Sıkı tutun. İstese de giremesin şeytan, onun vesveseleri. Siz kapıyı açarsanız niye girdi diyemezsiniz. Sevgili kardeşlerim, Allah'ı sevin, Allah'ın sevdiği, meleklerin sevindiği, mümin kardeşlerin sevindiği bir ibadet olan namazı kılarak bunları hayal etse, inanıyorum ki bu bile ona o günün morali olarak yeter. Niye? Nereden geliyorsun? Ben namaza gittim. Gördün mü melekleri?
Suyu gördün mü, abdest suyumu? Eğildiğim seccadeyi, yere koyduğum alnı gördün mü? Ben namaza gittim. Ben Rabbim gel dedi gittim. Elhamdülillah. Bu güzelliği yaşamamanın gerekçelerin önüne koysun. Her kim ki namazdan uzak tutacak gerekçeleri varsa önüne koysun. Ne olur bu kardeşinin bu akşamki tavsiyesi üzerine bir kere daha düşünsün. Namaz kılmamakla neyi kazanıyorum, neyi kaybediyorum?
Tam burada e, şimdi bizim namaz gönüllerinde bir kardeşimiz bir akşam programda gittiğimiz salon toplantısında namaz ve aşk diye bir başlık açtı.
Evet.
O kadar güzel işledi ki onu, namaz ve aşk. Şimdi düşünün ya, bu başlığı duyunca namaz ve aşk deyince ne anlatacak?
Evet.
Şimdi az önce de e, sizin notlara şöyle bir göz atarken namaz, aşk, namaz ve gençlik diye bir ifade gördüm. Sizde neler var acaba bununla ilgili?
Üstadım, demin gelen e-maillerden bir tanesinde kardeşlerimizden birisi namaz ve günahtan bahsetti. Bu ikilemden bir türlü kurtulamıyoruz dedi. Yani namaz günahları siler mi, temizler mi?
Bir başka açıdan ezberinizi bozacak bir
Tövbe geçmişe dönük değil, geleceğe dönük yönü vardır. Bundan sonra öncekilere yapmayacağım <clears throat> demektir. <clears throat> Şimdi namazı milat kabul edersek, herkesin bir miladı vardır. Namaz çok önemli bir milat. Namazdan önceki tavır ve davranışlarımız ve namazdan sonraki tavır ve davranışlarımız. Yani namazın bize ne yaptırmadığını bilirsek, ne yaptırdığını çok iyi anlayacağız. Başta dedim ya, hatırlamıyorum. Yani bilmiyorum ne zaman başladı. Ama bildiğim bir şey var. Namaz kıldığım için sinkaf kullanamadım. Namaz kıldığım için gazoz şişesinden başka şişe tanımadım. Namaz kıldığım için o birilerinin kağıtlarını ben hiç elime değdirmedim. O falokları, şeytanı, bunları bilmedim. Namaz varken şimdi bir şekilde bunlarla haşır neşir olan kardeşlerim, namazla buluştuklarında, namazı milad ettiklerinde inanıyorum ki bunları geride bırakacaklar, terk edecekler. Namaz bunları unutturacak, yepyeni şeyler başlatacak onlarda. Hud suresinin yüz on dördüncü ayetinde Cenab-ı Hak diyor ki, gündüzün iki ucunda, gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl. Muhakkak ki iyilikler kötülükleri ve günahları giderir.
Geçmiş günahların silinmesinden öte bundan sonra artık o günahlara dönülmeyecek. Çünkü namaz kılan artık o iyiliklere başlayacak. İyi davranışlara başlayacak. Geçmişin etkisini nasıl zayıflatabilir? Şimdi bakın, bir gol örneği vermek istiyorum. Maç yaparsınız. bir sıfır yeni, yenik durumdasınız. Yapılacak olan iş nedir? Beraberliği yakalamak. Ama kazanmak için yetmiyor. iki bir yaparsınız, kazanırsınız ama yediğiniz bir